Merhaba arkadaşlar. Ben bugün röportaj ödevimi yapmak için büyük baba büyük babaannem Kezban Aksoy'un yanındayım.
Ha, Elif gel.
Kendisi seksen dört yaşında. Şimdi röportaja başlayacağım. Merhaba babaanne.
Merhaba kuzum.
Sana birkaç tane soru sorabilir miyim?
Evet, cevap verebileceğim bir şeyse verim kuzum.
Tamam. Geçmiş dönemlerde kullandığın teknolojik aletler nasıldı babaanne?
Teknoloji, tarım işleri mi?
Yok, e, mesela televizyon, radyo falan.
Anne, anne bunu dedi.
Benim günümde, zamanımda onlar yoktu.
Ne
seksen dört
Anne bunu
kullanırdınız?
yaşındayım.
dedi.
Tarım işlerinden istediğin kadar sor, onları bilirim. Başka teknoloji tabii sonradan oldu.
İşte lambada gaz lambası.
Böyle lamba falan var mıydı?
İdare vardı. İdareden sonra lamba çıktı. Lambadan sonra löküzler çıktı. Ondan sonra elektriğe geldi sıra.
Evet. Tamam, diğer soruma geçeyim. Geçmişte kullandığın ev eşyaları nasıldı?
Anne bunu dedi sen.
Ev eşyaları hasırdı.
Anne bunu dedi sen.
Minderdi. Eskiden e, kürsü derler.
Bunu dedi sana.
Ortaya çukur bir yer olurdu. Oraya ocakta ateş yakardık. Onu içine koyduk. Üstünde koca yorgan olurdu. Herkes ayaklarını bacaklarını çekerdi. Ayaklarını oraya uzatırdı. Böyle etrafı yüksek olurdu. Ayaklarını oraya uzatır, orada otururlardı.
Bugünkü gibi değildi yani.
Efendim?
Bugünkü gibi değildi.
Evet, şimdiki şimdiki.
Peki siz, senin zamanında hangi gelenekler vardı?
Düğün için mi?
Ya düğün, hani yaşam tarzı gibi.
Gel bunu dedi.
Yaş- yaşam tarzımız bizim bizim zamanımızda yoktu yani.
Gel. Gel.
Şimdi teknoloji çok ilerledi. Zamanımızda
Gel.
Düğünler nasıl olurdu?
biz zamanımızda evimizde ne bulursak onu yerdik. Eskiden ne ekersek onu biçerdik.
Anne bunu dedi sen.
Ekinmiş, arpaymış mesela. Bostan ekersek şeylerden, sebzelerden onları yerdik.
Düğünler nasıl olurdu?
Köylere gelmezdi bir şeyler. Ankara'ya gelirsek her şeyi alır gidebilirdik.
Düğünleriniz nasıl olurdu?
Düğünlerimiz. Düğünlerimiz kudüm derler, davul derler.
Anne bana da dedi sen.
Yani ondan benimki sevmenden oldu.
Anne de bana da dedi ya.
Sevmen derler.
Baba.
O zaman davul olmaz. Sevmen bazında olur, bazında olmaz. Zeybek. Benim esas düğünüm ondan oldu. Zeybekle oldu.
Ya bugünküne hiç benzemiyor muydu?
Hiç hiç imkanı yok. O zaman bindal giyerlerdi.
Bindallı.
Ya.
Bindallı. Böyle beyaz şeyler yoktu, gelinlikler yoktu. Başını örterdin, kırmızı pullu olurdu, onu örterdin, bindallıyı giyerdik. At, heh, kına gecesinde bir eskiden araba bile yoktu.
Ya şimdiki kına gecesindeki gibi.
Sonradan araba oldu. Affedersin, atlarla gelin giderdik.
Peki şu geçmişteki yaşamına özlem duyuyor musun? Hani keşke şimdi o zamana dönseydik diyor musun peki? Diyorsan hangi konularda?
Yaşam bakımına, yiyim giyim bakımına şimdi çok iyi. O zaman çok sıkıntılıydı haliyle. Her şey para yoktu. İş, iş köyde. Ne olur köyde yaşadık.
Savaş.
İş çoğdu. Giyim bakımına onlar şimdi çok iyi.
Peki senin, sen şimdi seksen dört yaşındasın. Senin zamanında savaş vardı. O zaman zorluyor muydu sizi?
Evet, o Almanya kardeşim vardı, dayım. Dört sene gitti gelmedi. Her şeye babam sakattı. Her şeye benimle beraber giderdi. Ben yapardım. Saban işlerini, düven işlerini, tırmık işlerini, anazıt işlerini, turpan işlerini hep ben yapardım. Babam yanımda otururdu.
Zorlanıyordun yani. Hasta olduğu için.
Efendim?
Hasta olduğu için.
Evet.
Ha.
Şimdi çok iyi.
Özlem duymuyorsun yani o zamanlara çok fazla.
Yok, o özlemiyorum. İş bakımından çok sıkıntıydı yani. Yaşım o zaman herkes birbirine gider gelirdi. Orada kavurga kavurlardı, mısır patlatırlardı, nohut kavurlardı. Yani birbirine masal söylerlerdi. Müzik oynarlardı. Televizyonlar yoktu. Gece oturmaları çok olurdu. Komşuluk çok iyiydi o zaman.
Ha, o zaman şimdi komşuluk öldü. İnsanlar birbirlerini genelde tanımıyor.
Heh, komşu, heh. Komşuluk şimdi öldü. Sen de sen, ben de ben.
Evet.
Şimdi yani herkes ki
Yani o konularda eskiden daha iyiydi ama normal çok olarak hani şey yapmıyorsun.
evet, evet.
Peki babaanne sen e, geçmişteyken hemşireydin. Hiç o savaşlarda falan hemşirelik gibisine bir şeyler yaptın mı?
Ama çok yokluk çektik kuzu. Çok yokluk çektik. Atlarımızı aldılar, iyi olan atları aldılar. Evden yiyeceklerimizi aldılar. Kimisinin arabasını aldılar, kimisinin öküzünü aldılar. Kimisinden bulgur yağı topladılar, kimisinden hayvan topladılar. Koyun, kuzu neyse. Ben bunları gördüm. Hayvana harbini adını dayım işte dört sene gitti gelmedi ya. O zaman çok sıkıntılı günlerimiz. Yol parası toplarlardı. Affedersin eskiden yaya giderlerdi, atına eşeğine giderlerdi. O zaman araba bile yoktu.
Durum zordu. Peki babaanne sen hiç panayır gördün mü?
Görmedim. O zaman mı?
Panayır.
O zaman mı şimdi mi?
O zaman veya şimdi fark etmez.
O zaman panayır, panayırı ne gördüm? Şimdi gördüm, her yerde gördüm.
Nasıl bir şey sen? Yani hatırladığın kadarıyla anlatır mısın bana?
Ne panayırda ne istersen onu alabilirsin.
Ne gibi şeyler satılır?
Giyecek, yiyecek her şey panayırda her şey bulunur. Ne istersen tarım işlerinden olsun, giyecek yiyeceklerden olsun,
Eğlence.
Eğlence çoğunlukla olur.
eğle, eğlenceler şeyler olsun, malzemeleri. Ne istersen yani canın ne isterse onu alabilirsin.
Teşekkür ederim babaanne. Röportaj sorularım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Ben de çok teşekkür ederim.
Röportajım bitmiştir.
El sallayın. El sallayın.
Çok çok teşekkürler.